Sokak hayvanları sorununu olabilecek en ilkel şekilde ele alıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya sokak köpekleri ya da sokaklarda saldırıya uğrayan çocuklar can verecek. İnsan güvenliğini önceleyen arkadaşlarımız sanki hayvan düşmanıymış gibi muamele görüyor. Sokak hayvanlarının yaşam hakkını savunanlar ise insan güvenliğini hiçe sayıyormuş gibi lince maruz kalıyor. İki tarafında marjinalleri, iki tarafında marjinalleşmiş kesimleri bu işi bir çözümsüzlüğe sürüklüyor. Kanun teklifini veren sizsiniz ve burada yetmiş bir kişinin on tanesi bile bulunmuyor. O kadar bu teklifin arkasında değilsiniz, o kadar bunu bilmiyorsunuz, o kadar da uzlaşıya kapalısınız. Sizin derdiniz sokak hayvanları değil. Sizler sosyal medya vasıtasıyla da bu işi çok iyi bildiğiniz bir şekilde bir kutuplaştırma aparatına döndürmüş durumdasınız. Ve diyorsunuz ki hayvan sever misin, çocuk sever misiniz? Biz ikisini de seviyoruz.
Sayın Özlale, Sayın Mete lütfen dinleyin.
Burada bu muhalefet milletvekilleri çocuklar aç kalmasın, bedava kahvaltı, öğle yemeği versin diye önerge veriyor, reddediyorsunuz. Plan Bütçe Komisyonu'nda çocuklarımız aç kalmasın, yoksul kalmasın diye önerge veriyoruz, reddediyorsunuz. Tutuyorsunuz ne ödüğü belirsiz tarikatlarda, vakıflarda bütün çocuklar tacize uğrarken araştırma önergesi veriyorsunuz, reddediyorsunuz. Nerede seviyorsunuz çocuklarla hayvanları? İkisini de sevmiyorsunuz. Bu taraf muhalefet ikisini de sizden daha fazla savunuyor. Bir hayvan saldırısı sonucu çocuğunu kaybeden anneyi de daha çok savunuyor. Sokak hayvanı da daha fazla savunuyor. Önemli bir meseleyi sığlaştırmak ve kutuplaştırma aparatı olarak kullanıyorsunuz. Çünkü sizin şu anda göreviniz sokak hayvanları ya da sokakların güvenliğini sağlamak falan değil, olabildiğince sığlaştırmak, kutuplaştırmak. Sormamız gereken soru çok basit. Bu konuda toplumu uzlaştıracak bir çözüm yolu var mıdır, yok mudur? Var. Var oğlu var. Yani bizler sokakları daha güvenli hale getirip hayvanları da, sokak hayvanları da öldürmeden bir çözüme ulaşabiliriz. Bunu yapabiliriz ama bu çözüm önerisini sizler geliştirirken hiçbirimize bir şey sormadınız. Tarım Komisyonu'nda en ufak bir şekilde dikkate almadınız.